Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Penny.
Lan
Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu ben çekiyorum. Yani e, inanılmaz güzel bir bölüm olacak galiba. Eğer bu serinin devamı, eğer bu serinin devamı, eğer bu serinin devamını istiyorsanız sizden en az üç bin like bekliyorum, tamam mı?
Penny. Ya Penny. Ya Penny bana bir cevap versene ya.
Ya efendim abi ya, şurada video çekiyorum abi, biraz susar mısın?
Ya tamam Penny'cim, video çekiyor olabilirsin. Hatta bugünün videosunu sen de yapıyor olabilirsin. Ama bu kanal senin kanalın değil ki. Niye kanalıma hoş geldiniz diyorsun ya?
Abi Allah'ın vallahi küstüm bak şimdi sana. Senin kanalın benim kanalım mı var ya? Ne olacak sanki ya?
Ama Penny tamam yani senin kanalın benim kanalım yok. Bu kanal hepimizin kanalı, ortak kanal tamam ama yani kanalın adı şu an Emirhan. O yüzden bu kanal benim kanalım oluyor. Kanalın adı Penny değil ki. Kanalın adı Penny olsa tamam bu kanal senin olur.
Ya abi ne olur sanki kanalın adını Emirhan Penny yapsan ne olur ya?
Emirhan Penny mi yapayım?
Evet abi, Emirhan Penny yap, ne olacak sanki? Arkadaşlar hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama ben sekiz bite kışkırtma çekmiştim ve çok eğlenceliydi. <laughs> Oğlum aklıma geldikçe gülüyorum ya. sekiz bite kışkırtma çekmiştim ve size demiştim ki bu videoya üç en az iki bin beş yüz like gelirse kışkırtma serisinin devamını çekeceğim demiştim. Ve o videoya tamı tamına iki bin beş yüz like gelmiş. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ya arkadaşlar bu Penny galiba kafayı yemiş, kanalı kendi üstüne zannediyor ama bugünün videosunu Penny yapmış. Vallahi ne yapmış ben de bilmiyorum yani.
Abi ne yaptım şimdi sana anlatıyorum. Hatırlıyor musun bilmiyorum ama ben sekiz bite bir kışkırtma çekmiştim ve o harita çok güzeldi. Yeni bir tane kışkırtma haritası yaptım. sekiz biti yine çıldırtacağım. <laughs> Bak şimdi abi, haritayı seninle beraber bir yer oynayalım, gel beraber. Süper harita ya, mükemmel ya.
sekiz bite sürpriz mi? Oo, bu haritayı sen mi yaptın Penny?
Evet abi ben yaptım.
Eee? Oğlum bunda hiçbir şey yok ki.
Abi işte hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor ama mu- muhteşem.
Tamam da bunda hiçbir şey yok ama gerçekten Penny.
Abi bak bir başlayalım oyuna, bir sus ya.
Tamam tamam arkadaşlar, Penny bana kızgın galiba birazcık, o yüzden ben susuyorum, Penny anlatsın kendi kendine ya.
Şimdi arkadaşlar oynaya basıyoruz. Şimdi haritanın özelliği burada. Yani harita muhteşem bir harita olduğu için harita... Ana! Oğlum harita bozulmuş. Tamam arkadaşlar, küçük bir sıkıntı oldu yani, çaktırmayın siz, çaktırmayın, bunu sakın sekiz bite söylemeyin. Küçük bir aksaklık oldu ama haritayı düzelttim.
Oha Penny bu ne?
Abi var ya harika bir map ya, muhteşem ya.
Oğlum tamam Penny güzel de niye her yer kırmızı, bu nasıl bir harita ya?
Abi inanılmaz güzel bir harita, sen boş ver şimdi nasıl olduğunu. Gel sen de bir oynayalım. Bak şimdi başlıyoruz abi. Şimdi arkadaşlar size anlatıyorum haritanın mantığını. Şimdi gördüğünüz gibi her yerde yavaşlatmalar var ve sekiz bit de çok yavaş olduğu için, zaten sekiz bit çok yavaş, bir de yavaşlatmaların üstüne geldiği için <laughs> çok güzel ya. Hop, burada bir tane daha Penny varmış. Buraya gel Seni bir öldüreyim kız. Allah. Hop birini öldürdüm. Buraya gel seni de bir öldüreyim. Öldüremedim ki ya. Abi var ya sekiz bit bu haritayı çok sevecek ya. Bayılacak ya. Ama öncelikle ben şuradaki botları bir öldürmeye çalışıyorum şu an. Ama bir türlü öldüremedim. Niye bilmiyorum yani. Vallahi sekiz bit inşallah ağlamaz yani. Bu haritada oynadığı için ağlayabilir herhalde. O yüzden yani üzülebilir. O yüzden üzülmesin ya. Üzülmesin üzülmesin, bir şey olmaz. Birini daha öldürdüm lan, birinci olacağım var ya. Yaptığım haritada birinci olmak gibisi yok ya. Muhteşem harita ya, yemin ediyorum var ya.
Ya Penny vallahi harita biraz değişik ve güzel olmuş tamam ama sekiz bit vallahi bunu görse kafayı yer. Çünkü zaten yavaş yürüyor çocuk. Bir de bu yavaşlatmalar takıldığı için iyice kafayı yer yani. Ama diğer adam nerede?
Abi ne bileyim ben, nerede bir yerde saklanıyor bu gene ya. Nerede lan bu? Çık lan karşıma, sonuncu oyuncu neredesin? Aha da buradasın. Demek Penny sensin sonuncu ha. Demek sonuncu ölmek isteyen sensin. <laughs> Ha, birinci oldum. Abi şimdi dur. Ben şeyi arayacağım. Ben şimdi sekiz biti arayacağım. Telefonda konuşacağız, tamam mı? Sen şimdi bir sus iki dakika. Evet şu an telefon çalıyor. Evet hala açmadı. Çalıyor telefon. Aa, açtı. Alo. sekiz bit ne yapıyor kanka la?
İyiyim Penny, sen ne yapıyorsun ya?
Vallahi ben de iyiyim kanka ya. Sana yine özel bir harita yaptım sekiz bit.
Oha, bana özel harita mı yaptı? Allah Allah ya, çok garip ya. Sen niye bana sürprizler yapıp duruyorsun ki?
Ya oğlum ben seni çok seviyorum. Bilmiyor musun? Kafayı mı yedin? Biliyorsun ben seni harika ve çok sevdiğim için sana özel bir harita yaptım sekiz bit. O yüzden bugün o haritayı oynamak zorundasın. Sana özel bir sürpriz yani. Haritanın ismi sekiz bite sürpriz.
Ya Penny vallahi çok teşekkür ederim ya. Bana hediye alan bir tek sen varsın ya. Çok teşekkürler.
Önemli değil, önemli değil. Hadi görüşürüz. <laughs> Abi ya yemin ederim var ya, haberi yok ya. Vallahi başına neler geleceğinden haberi olsa var ya, şimdi nasıl kızgın olurdu. <laughs>
Ulan var ya Penny ne biçim bir şeysin sen ya. Vallahi var ya herkese kışkırtma çekeceğim ya.
Abi yok yok, ben sadece sekiz bitle eğlenmeyi seviyorum. <laughs>
Ya arkadaşlar bu Penny vallahi kafayı yemiş ya.
He abi unutmadan söyleyeyim. Arkadaşlar eğer bu videoya üç bin like gelirse yeni bir tane daha kışkırtma yapmayı düşünüyorum. Ama bu sefer sekiz bite değil. Kime kışkırtma yapacağım da bu da size sürpriz olsun, hadi bakalım.
Arkadaşlar vallahi Penny'yi duydunuz. Eğer üç bin like gelirse devamı gelecekmiş. Şimdi sekiz bitle bir konuşalım bakalım, bir oynayalım. sekiz bit neredeymiş? sekiz bit kanka ne yapıyorsun la? Vallahi Penny sana özel bir harita yapmış.
E, tabi evet biliyorum ya. Şimdi girip bir deneyeceğim harita nasılmış.
Vallahi ben haritayı gördüm ee, ama ee, sana bir şey ee, sana bir şey söyle ee...
Abi ne diyorsun ya?
Tamam tamam valla sekiz bit yani harita çok güzel olmuş. Valla Penny yaptıysa bir de sana özel sürpriz olarak hazırlamış. Valla beğeneceğini düşünüyorum. Hadi deneyelim bakalım.
Abi tamam ya, boş yapmayı bırak da hadi oynayalım artık şu haritayı. sekiz bite sürpriz. Oha çok güzel. Bakalım bir bu ne mi? Lan bu ne?
<laughs> Arkadaşlar çaktırmayın.
Ya Penny var ya ya bu ne ya bu ne ya? <laughs> Ağlayacağım ya. Penny ya ben burada yürüyemem ki. Ya bir de hemen oyuna başladınız ya, ben burada nasıl yürüyeceğim? Allah kahretsin, ben ne yapacağım burada, zaten yavaş yavaş yürüyorum ya. Ona bu ne? <laughs> İlerleyemiyorum bile.
Ya arkadaşlar çok komik. <laughs> Oğlum vallahi gidemiyor lan çocuk. Vallahi gidemiyor. <laughs>
Ya Penny var ya, bittin sen Penny, bittin sen. Of ya ben ne yapacağım burada, öleceğim şimdi. <laughs> Ağlamak istiyorum arkadaşlar. Vallahi ah bir dakika bir dakika, şuna yardım et de gidemiyorum ki, yetişemiyorum ki. Dur bari gideyim de şu enerji kutusunu alayım ya. Bekleyin bekleyin, yürüyemiyorum yürüyemiyorum. Şu tipime bak, Allah kahretsin, bu nasıl bir tip lan. Ah öldürdüm birini, oley be, öldürdüm birini. Vallahi birini öldürdüm, tamam. Tek hesaplaşmaya kaldık. Acaba birinci olabilir miyim arkadaşlar ya? Ulan Penny var ya, ulan Penny ya, şu yaptığın işe bak ya, bu ne ya? Sonuncu kanka neredesin? Ben gelemiyorum. Sen gel bari, ben gelemiyorum, bari sen gel. Oğlum buradan ilerleyemiyorum daha fazla. İki saattir yürüyemem ama hiçbir yere gidemedim, sen gelsene. Aha o da sekiz bitmiş. <laughs> Oğlum ya bu da benim kader ortağımmış ya. Bana niye söylemiyorsunuz ya? Ama ben bunu öldüreceğim muhtemelen. Allah dur lan dur, öleceğim galiba.
Arkadaşlar vallahi sekiz bit fena oynamıyor ha, yavaş olmasına rağmen. Yani karşısındaki de bir sekiz bit ama yine de fena oynamıyor.
Oo kapışıyoruz kapışıyoruz. Bak şimdi abi taktiğe bak, taktiğe bak. Hop. Aa kim kazandı? Ben mi kazandım? Eee ben kazandım tabii ki.
Arkadaşlar vallahi sekiz bite helal olsun ya. Vallahi billahi helal olsun lan sana. Kazandın lan haritayı. Vallahi başardım bu sefer.
Abi git bana Penny'i çağır. Çabuk bana Penny'i çağır, beni arasın hadi, bekliyorum.
Abi nasıl harita? <laughs> Oğlum ya var ya, çocuk beş saat sağdan sola yürüyemedi ya. <laughs>
Ya Penny çok komikti evet ama vallahi sekiz bit sana küsmüş olabilir yani, beni telefonda bir arasın dedi.
Ha öyle mi? Dur arayayım bari. Evet şu an telefon çalıyor arkadaşlar. Alo kankacığım, sekiz bitciğim, nasıldı ama harita, beğendin mi?
Ya Penny bana niye sen böyle şeyler yapıyorsun? Vallahi küseceğim ben seni orada ya. Ama birinci olmayı başardım Penny. Bundan sonraki kışkırtma ben sana kışkırtma çekeceğim.
Ha siz bana kışkırtma falan yapamazsınız, sadece ben yaparım, hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. sekiz bite kışkırtma yaptım ve bence çok komikti ve çok eğlenceliydi. Umarım siz de gülmüşsünüzdür. <laughs> Eğer bu seri üç bin like gelirse yeni kışkırtma geliyor yolda demektir. Ama sekiz bite yapmayacağım bu sefer, vallahi yazık çocuğa ya. He bir de bir şey diyeyim, kanalıma abone olmayı unutmayın ha.
Ya Penny bu kanal senin kanalın değil, bu kanal benim kanalım ya.
Tamam abi ya, tamam tamam. Arkadaşlar Emirhan abinin kanalına abone olun. Hadi görüşürüz. Bir de he o nasıl yapıyordu bir dakika. Şu an sağdan soldan çıkan videoları izleyin, tamam mı? Bak şu sağdaki video, bu da soldaki. Hadi görüşürüz.